Ali Şansalan düdüğünü çaldı. Dev mücadele başladı. Djaniny koştu. Djaniny şimdi orta yerden gol pozisyonu. Son anda müdahale. Ferdi gitti. Mesut ceza sahası sekti. Valencia geldi yerde. Kaleye doğru gol! Rossi! Gol erken geldi. 3'te geldi. Rossi! Fenerbahçe 1-0 önde. Erken gollerin sezonunda yine hızlı başlangıç bu kez Fenerbahçe'den. Gol Rossi! Trabzon'da erken gol. Gervinho gidiyor. Gervinho yerde kaldı. Ali Şansalan faulü verdi. Nwakaeme yerden gönderdi. Bakasetas aldı topu. Bakasetas direğin yanından dışarıya. Anastasios Bakasetas. Osayi Samuel topu aldı. Ceza sahasına bıraktı. Mesut yerden vuruyor. Uğurcan. Edgar hücuma çıkıyor yine. Pası gönderdi Djaniny'ye. Ceza sahası yerde kaldı. Sarı kart geldi. Sarı kart geldi. İkinci sarı kart bu. Kırmızı kart Kim Min-jae. Kim Min-jae kırmızı kart. İkinci sarı kırmızı. Fenerbahçe sahada 10 kişi Trabzon'da. Kim Min-jae. Anastasios Bakasetas. Altay. Altay ve gol! Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Anastasios Bakasetas. Gol attı. Top aldı. Santra'ya koşuyor. Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Bruno Peres yerden Altay. Şimdi Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme sekti ceza sahası, son anda müdahale. Atak devam ediyor Hugo. Sekti kafa Salai. Bir şut daha dışarıya. Bakasetas. Fenerbahçe kalesinde tehlikeler arka arkaya. Bakasetas ceza sahasına gönderdi. Kafa dışarıya gitti top. Gervinho. Gervinho çevirdi. Crespo geldi. Müdahale geldi. Abdülkadir. Abdülkadir. Kaleyi bulamıyor. Sol ayakla. Çaprazdan dışarıya. Abdülkadir. Yusuf Sarı. 5 oyuncu içeride Trabzonspor'da. Yusuf ortayı yaptı. Kafa. Direkten döndü. Son anda müdahale. Marcel Tisserand. Marcel Tisserand Djaniny'nin önünde. Djaniny dokunamadı.
Abdülkadir ortayı yaptı. Cornelius döndü. Cornelius yerde kaldı. Maçın hakemi devam diyor. Devam diyor. Köşe gönderini gösteriyor. Karar devam. Cornelius'un itirazı var. Bakacağım diyor. İzleyeceğim diyor. Ali Şansalan VAR monitörüne gidiyor. VAR'da işte bu şekilde VAR merkezinden gelen görüntü. Ali Şansalan penaltı diyor. Penaltı. Salahi sarı kart. İşaret geldi. Bakasetas! Anastasios Bakasetas tribünlere koşuyor. Trabzon'da tribünler yıkılıyor. Baskı sonuç verdi. Abdülkadir Novak'tan topu kazandı. Abdülkadir gidiyor. Pası verdi. Cornelius Altay. Dönen top. Yusuf vurdu son anda. Luis Gustavo. Gol! Yusuf attı. Yusuf attı. Üçüncü gol geliyor. Yusuf'un gol sevinci. Savunma müdahale yapma çabasında Luis Gustavo orada. Top ağlara gitti. Trabzonspor 2 dakikada bulduğu gollerle 3-1 yapıyor. Maç bitti. Süper Lig'de Trabzonspor 3-1 kazanıyor.